Hepinize tekrardan selamlar beyler. Far Cry Primal'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Pantishas dangu.
Yol karanlık.
Walzra taticham hapur baram.
Ee, işte sopa yapacağız. Aynen. Hop, sopa zamanı. Ama onu elle vurma istiyorsun. Elini incitme. Zemine vur. Zaten içine tak diye girer o. Neyse. Unga kabunga. Biz sopa keşfetmek. Biz saldırmak. Değil mi? Güzel lan. Ve hızlı ve basılı tutunca güçlü. Güzel. Ignite bulduk mu? Onunu avradını. Ma ben ateş yakmak. Ben
Purshazda. Guastru dagua.
benim sopa yakabilmek. Bitki. Yakmak. Her yeri yakmak. Ağacı yakabilmek. Ağacı yakamamak. Kaplan. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel seninle kapışacağız gel. Ne diyor? Ha, avcı görüşünü açık tut diyor. Ha, insan izleri var burada. Takip ediyoruz. Burası da herhalde şey. Aynen direkt. Herhangi bir tuşa tıklamadan tık, ee, direkt kendi yaptı. Direkt kendi aşağı gidiyor. Buradan
Yudicha. Urgi purbidram.
burada kavga olmak. İşaretler, izler, buradan koşarak kaçmak. Bunlara bakmama gerek. Şurası herhalde. Kurt.
Balu winjaha. Guan.
Güçlü bir güçlü bir Wenja öldürmüş olmak bunu. Go. Hadi.
Wal. Pura guarshitaugam.
Kurtlar. Ben canavarları korkutmak ateşle. Dan dan. <laughs> Lan bu mağara adamlık işine tam kaptırdım kendimi. Kurt al sana. Lan en sevdiğim hayvandır da. Oyun geri. Git lan buradan. Var mı gelecek? Git lan buradan. Lan buradan. Git lan buradan. Al. Yanın lan. Yanın.
Ayağın sesi mi geldi? Ee, zıpla abi zıpla. Kurtlar da sonra uğraşırız. Etimizi yiyelim bir. Lan sopa. Oo, sopa üstü yavaş yavaş yanıyor. Bu herhalde ateşin söneceği anlamına geliyor. Koşuyor acele edin. Zaten fulllemiştik envanteri.
Shasan Warmati.
Allah sıcak. Bence yakın olmalı.
Wintashanti.
Ya hak. Oh. Hı? Bu tarafta. Şöyle kalkabilir miyim? Thank you. Böyle. Ya, eşyalarımız doldu yine işte. Oo. Ha üstü biri koşuyor. Buna bir şey yapamıyorum. Ona neyse de koşalım ya. Hadi biraz action. Oo. Nerede o? Bu ne lan? Fare. Öldüremiyorum. Neyse. Oo, şu an buralar karanlık. Yani yani ben de pek görmüyorum. Ben şunu açınca görüyorum sadece. Amına koyayım, ne olur. Ayarlar, fareler vesaire. Koşuyoruz. Yine suya atlayacağız. Hop. Bayağı hızlı yüzüyoruz be. Ses ne böyle sağdan soldan geliyor. Tık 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 tık. Onunu. Uy abi. Sen abi. Ben, ben, ben herhalde devam edeceğim ya. Oyun gereği. Bekle bekle. Bekle alacağım seni de. Paçanı aşağı. Nereden çıkıyorum abi? Oo. Orada bir eleman gördüm. Silah değiştirme tuşu Q. Ah. Ara sahne girdi. Sağ üstte checkpoint yazıyor da pek güvenemedim ya. Oo. Adam adamı kesmişler. Ne yapıyorsun?
Hush.
Tigri!
Kaplan. Aha bunu da mı yedi? Koru lan kızı koru. Belki ileride işe yarar. Koş. Koş! Kaplandan kaçmamız lazım. Ama bana bir mızrak ver. Mızrağa gerek bile yok. Ver çakıyı, bak nasıl çakıyla delik deşik ediyorum kaplanı. Basıyor ve yiyor. Hadi la hadi. Yürü. Aha ateş de söndü.
Uh, Sakwa. Haim.
Takip et. Buradan. Aha. Land of Oros. Discovered. Keşfedildi. Oros'un topraklarını keşfettik beyler. Ağlıyor musun?
Ha. Wincha. Na Orosbi.
Sen Venja'sın. Oros'tan değilsin.
Palu. Sashwalim Shalam. Takar Hasam.
Ben günlerce yol gelmek.
Sila.
Adım Takkar olmak.
Tigri Chawasu Ti Bayamartis.
Tigri Udamdaf.
Sen kaplanın mağarasında tehlikede olmak.
Udam Shaus. Dausam.
Benim udam kulaklarına ihtiyaç duyuyorum. Ya düz çeviri yapacağım biraz.
Utakar Ulimwana.
Ku Aikaguashta.
Yalnız mı geziyorsun? Abla da tam yam yam ya. Üf.
Mi. Kauha.
Ee, shelter'ım var. Yani evim var.
Ahatra.
Yemek.
Guama.
Gel. Abla sen böyle her gördüğün evine çağırıyor musun?
Guama.
Gelir. Gelir. Gelirim, bana sorun yok. Ama hani sen kendine dikkat et. Hani sene bir milattan önce on binler falan. Ne iyi belirsiz mırradaklı elemanlar geziyor çevrede. Aha. Aha aldı bizi.
Uh.
Ye. Ne yiyeyim?
Ada.
Ne yiyeyim bu? Ne veriyorum ben? Bilmiyorum ki senin ne verdiğini bana. Ne veriyorsun sen bana? Meyve? Lan şimdi zehirleneceğiz, meyirleneceğiz. Neyse afiyet.
Lan.
Kwara Winja.
Öbür Wenjalar nerede?
Ul. Udam Shajan.
Udam lider.
Winja Damsha.
He destroy Wenja home.
Hugujarra.
Wenjaların evini yok etti. Ul diye bir abimiz.
Udam. Pai huwinja huguana.
Udamların lideri. Udamlar bir sürü Wenja öldürdü.
Winja haiwa guasha.
Şimdi tüm Wenjalar yalnız.
Sandamsha Oroso.
Oros'ta bir ev yok. Seni bir banyo yapacak oğlum, üstün başın kan içerisinde. Sen yaralı mısın sen?
Tigre dansha dubu.
Kaplan ısırığı diyor ya. Seni iyileştirecek ya. Gel bir.
Sakwim.
Ot mot basarız, bir şey yaparız.
Ay.
Ajan
Walta lauba akista.
Yeşil bitkiler dışarıda.
Uh.
Bana getir.
Ni barra.
E ablacım dışarıdaki tüm bitkiler yeşil. Kusuruma bakma da hani hangi biri? Benim bildiğim otlar yeşil olur zaten. Ha? Neyse. Hadi gidelim. Kim bilir hangi otlardan bahsediyor.
Walta lauba waiga.
Tamam ablacım tamam, bulurum seni şimdi. Şunlardan mı? Yok, aşağılara atlayayım. Bu, bu da değil. Ha, oraya kadar yürü. Klasik Far Cry. Ha, bir de yetenek menümüz var. K tuşuyla açılıyor. Survival skills. Hayatta kalma yetenekleri. Hold C T R to menu help. One helper. More healing options film menü. Ha, bu şey sanırsam. Aynen. Durmadan can. Bu. Koşarken C'ye bas. Kay. Öğrenilmiş zaten. Hunter Vision. Avcı görüşü. V'ye basılı tutunca görüyoruz. Bu ne? Ee, ha, koşarken kendimizi heal'layabiliyoruz. Yok, bunlar gerek. Diz çökerken daha hızlı işte yürüme falan geç. Taş atmayı biliyoruz zaten. Ateş yapmayı biliyoruz. Bu neymiş? Ha, can barını arttır falan feşmekan. Biz önce en üstten gideriz ya. Aynen. Bu. Ya zaten en başta e, hepsini tek tek açacağız ya ileride. O yüzden sorun yok. Tamam, K'ya bastım, açtım. He. Niye ağla sorusu K'yı göster. Neyse.
Green leaves. Yeşil yapraklar toplayacağız. dört adet. Şaka maka biraz yavaş gideyim de. Çevremiz ne güzel lan böyle. Uzun uzun ağaçlar. Güzel çiçekler. Ana ne oluyor lan burada? Kamp ateşi var burada. Hayırdır? Hayırdır burada? Riverstone. İşte mekan keşfedildi. Vakvas nehir taşları mekanı. Buraya bir şey yapmama gerek var mı? Ateş mateş yakmak. Yok herhalde. Kırmızılıklar görev herhalde. Soldan başla sağa doğru gideriz. Hızlı toplama şeyini de buldum. E'ye basılı tutuyoruz.
Krauhas hanan.
Hani nerede? Buradan görünüyor. Ananı avradını dibimizde. Kafadan vurayım. Bunu da kafadan vuralım. Var mı başka? Vallahi fark etmedim. Ulan oyunun her yerinden ses geliyor. Oo, F'ye basınca cesedi aldık, anladım. Bir, bir yandan oyuna stil katıyor işte. Bunların üstüne arayabiliyoruz. Ne çıktı? Çantamızda da her şey varmış be kardeşim. Birkaç şey daha taşıyalım abi. Şurada bir şey var. Headshot. Güzel. <laughs> Ne avladım lan? Nesin sen? Keçi. Bir tane daha yeşil olacaktı. Nerede o acaba? Aa, geyikmiş lan bu. Yeşil yapraklar bu tarafta diyor. Neyse önce görevimizi yapalım. Görevimizi sonra çevreyi gezeriz. Zaten üstümüz dolu. Hmm, yeşil yapraklar bu tarafta. Hmm. Güzel. Şu tarafta var bir tek. Ayaküstü seni bir vurayım. Ananı avradım.
Aha. Avımı buldum ben. Tepeye çıkalım. Tak tak vuralım. Oo, kediyle kurt mu kapışıyor? Aşağıda durumlar ne? Şurada biri var. Birini öldüresiye dövüyor. Yanında kaplan duruyor. Ne oldu lan? Oğlum altı üstü ok vurdum. Sen nereye kadar uçtun? Haydi. Oha. <laughs> Ay. Belki önde yıllardır bug olmamıştır. Ah buyurun. İlginç ya. Böyle şeyler de hep bana denk geliyor. Bir şey var mı daha? Var gibi. Kırmızı yanıyor bir şey burada. Şu mu kırmızı yanıyor? Babo. Sen bana pusu mu kuruyorsun lan? İkide bir ses geliyor. Jaguar. Jaguar reis. Ne bu? Kaplumbağa. Şu, şöyle vuramıyorum. Neyse. Tamam, dört tane yaprak topladık. Oo. Nasıl kovalıyor. Neyse. Ne oluyor lan? Uy. <laughs> Hop alırım. Tüy çıktı ya. Neyse hadi base'e doğru gidelim yavaştan. Şurada bir ceset gözüküyor mini haritada. Kurtçu. Demek çita kurtu kesebiliyor. Vay. Her yerimden vallahi ses geliyordu, artık bir umursamayacağım ya. Kaymak güzel ama. Kaymak eğlenceli. Umursayamam. Zaten üstüm başım hayvan yağıyla keçi dolu. Şuradan zıplayabiliyor muyum? Evet. Aha. Şimdi önce kaç kişiler? Burada bir kişi gözüküyor. Şu birine vurayım.
Başka kimse var mı? Abicim sen nereden çıktın ya? Allah'tan evimiz güzel ha. üç atış, üç headshot. Güzel. Gelişme var. Aslında ben bir şey lootlamama gerek yok biliyor musunuz? Hani bunları zaten ileride öldürdüğümde tak tak lootlarım. Hani hayvan bile belki kesmeme gerek kalmaz onlardan toplarken. Ama bunlar kalabalıkmış ya bu topraklarda. Hani bayağı kalabalıklar. Şuradan zıplayabiliyor muyum? Tırmanmak için zıplayamıyorum. Şöyle gidelim. Kız iyi misin?
Saila.
Sayla sayla. Yeşil yaprak.
Ti walnayi.
Yarın için. Daha yiyor musun? Onlara basmıyor muyduk?
Shaja tani chlauta.
Çığlıklar bugün yüksek.
Hu shlawata.
Duyuyorsun.
Tanyi.
Çığlık. Abla, abla ne yapıyorsun abla? Neyse. Yarana mı sürelim?
Dubu. Walna maiska.
Tamamdır. Yaranın böyle derinliklerine doğru. Yavaş ol abicim, yavaş. Bu, bu kadar kolay mı ya yarayı tedavi etmek? İlacı sürdük, şimdi şey atıyoruz herhalde. Üstünü kapatıyoruz.
Aha. Guashto.
Teşekkür etmek.
Nuhayam urus quapacham.
Ben şimdi gitmek ve orası görmek diyor. Bakalım.
Palhubayatar.
Dışarıda çok tehlike olmak.
Wol.
Kurtlar, ayılar, Udam.
Hers. Udam.
Udam düşmanımız bu arada hani.
Salwati.
Kabile gibi bir şey.
Ualna. Winja waida. Tuhai padas.
Senin için güvenli olmak, mağarada kalmak, öbür vencaları bulmak. Önceliğimizin öbür vencaları olması, bulmak. Önce, önceliğimizin öbür vencalar olmasını istiyor.
U. Masi shashautan waida takar.
Venca kuzenlerimiz bul Takkar.
Usayish wada.
Onlara mağaranın güvenli olduğunu söyle.
Haichauha salwa.
Ne oluyor? <laughs> Deep Wounds. Derin yaralar başarıldı. Herhalde gideceğiz işte, bunları falan bulacağız. Uf, haritamız da büyük be. İyi gezilir bu harita ha. Şimdi şu işaret nedir merak ettim.
Smarka katakar.
Reward stash mi? External systems are stored for you. Look for the icon on the map. You can access the station village as in a post buffer. Ee, burada şey, nasıl diyeyim, eşyalarımızı koyduğumuz yer. Oo, direkt alıyoruz burada. Veremiyoruz herhalde. Zaten birçok şeyimiz dolu. Neyse. Beleş mi? Al. Koy cebe. Buradan herhalde işte köylünün bize verdiği eşyaları toplayacağız. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ne diyor? Tab'a bas. Ha. Şey işte bu neymiş? İki can barı heal'lar. Bir et karşılığında. Bir et, bir yeşil yaprak karşılığında üç can yeniler. Ve biraz da stamina yeniler. Bu da bu çok az, bu biraz. Bu söylemiyor. Bu neymiş? Mavi yaprak. yüzde otuz üç daha hızlı koşarsın. Suyun altında daha fazla durup daha hızlı yüzersin. Bu da onun şey hali herhalde. Neyse. Ah pardon. Ee, burada da aynen mızrak. İşte mızrak, mızrak, mızrak. Mizrak. Bu. Bunlar daha ileride ya. Goods bag mi? Ha, bait taşıyoruz yani yem. Ay, bir sürü ilginç şey var ha. Ben de aynı şey aldım sanırsam. Ee, bir sopa aldım. Nasıl çeviriyorum onu? Extinguish fire. Yo yo, fire istemiyorum. Şu yana nasıl kaydırıyorum onu? Allah Allah. Hangi tuş acaba? <laughs> Hepsi full zaten de. Ya ben bunda şeyi kullanmak istiyorum. Nasıl kullanacağım? Hmm, crafting map'te değildir zaten. Tamam, bu var. Evet.
Şimdi sağ klik ateş yap diyorsun. Değil mi? Hmm. Şuranın dışına mı çıkayım? Tamam, vurabiliyorum şu an. Hmm. Neyse ben sonrasında bulurum bunu ya. Böyle böyle hızlıca geç. Aha. Ya gel. <laughs> Tamamdır. Şey ya, mouse'un scroll tuşuymuş. Yukarı aşağı çevirdiğimiz top var ya. Neyse. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bu bölümlük de bu kadardı. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.